Canlarım selam. Ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? dört tane çok güzel trigonometri sorusu çözeceğiz. Bu sorular arkadaşlar sınav tadında sorular. Yani iki bin yirmi iki, yirmi bir, yirmi baz alınarak hazırlanmış sorular. Şimdi burada size olimpiyat sorusu çözmenin hiçbir anlamı yok. Önemli olan bana ayıracağınız beş dakika mı? beş dakika. O beş dakikada kesinlikle bir bilgi öğrenmen gerekiyor. Tek isteğim o. Bildiğim bir bilgi ise de zaten ne yapacaksın? Bir sonraki soruda farklı bir şey görebiliyorsan ona bakacaksın. Şimdi hemen sorularımızı açtık canlarım. Hemen açtık mı? Açtık. Şöyle. Şimdi burada sivri ucunun yerden yüksekliği L birim olan şekildeki kalem bir anda devriliyor. Ve yerle arasındaki açı alfa olduğunda kalemin sivri ucunun yerden yüksekliği ilk duruma göre kaç birim azalmış olur? Şimdi canlarım, ben önce size birkaç bilgi hatırlatmak istiyorum. Diyelim ki benim elimde bir tane üçgen var. Bu üçgende kilit bir bilgi var. Kilit bilgi çok ama çok önemli. Ben şuraya alfa dediğim zaman şurası bir birimse burası sinüs alfaydı. Burası kosinüs alfaydı. Adınız gibi bileceksiniz bunu. Ama bunun genel hali var. Yani şuradaki uzunluk k birimse buradaki karşısı k çarpı sinüs alfadır. O da hani karşı sinüstü ya, oradan geliyor. Burası ise k çarpı kosinüs alfadır. Ne demek istiyorsun hocam? Bunu bize daha da böyle basite indirerek anlat. Şurada diyelim ki örneğin ben buraya doksan dereceyi yazdım. Şurası on ya. Bak k yerine on geldi. O zaman burası on tane sinüs alfa oldu. Burası on tane kosinüs alfa oldu. Adınız gibi bileceksiniz bunu. Tamam mı? Çoğu üçgende karşınıza çıkar, kullanmayı bileceksiniz. Ö S Y M'nin sormuş olduğu bir tane üçgen vardı. Alan buradan çıkıyordu. Mavi ve sarı üçgenin alanı. Çok tatlı bir soruydu. Şimdi biz ifademize baktık. Benim şu an yüksekliğim normalde L birimdi. Ve son durumda bu kalemi ben alfa derece kadar aşağı indirdiğim için, eğdiğim için durum bu oldu. Yükseklik burası. Canlarım, o zaman ben buraya doksan dereceyi yerleştirdim. Bu kalemin uzunluğu L ise karşısı L çarpı sinüs alfa değil mi? Evet. E, ilk durumda L birim kadardı. Son durumda L sinüs alfa oldu. Ne kadarlık kısmı azaldı? Tabii ki L eksi L sinüs alfa kadar. L parantezini alırsan bir eksi sinüs alfa. Doğru cevabım D şıkkı. Soru Hız ve Renk Yayınları'nın trigonometri fasikülünden çok tatlı bir soru. Geldim ikinci soruma. Yine Hız ve Rengin trigonometri fasikülünden yine bir soru daha. Burcu, Faruk, Kadir bir oyunda birer kağıda aynı anda birer trigonometrik ifade yazıyor. Tamam. Ne diyor? Değeri en büyük olan ifadeyi yazan oyunu kazanacakmış. Peki Kadir'in kağıdı yazmış kos dört görünüyor ama sonrasında ne geliyor bilmiyorum. Katlanmış böyle olmuş. Faruk da sin sekiz yazmış, katlanmış bilmiyorum. Peki canlarım ne diyor? Burcu hangisini yazarsa kazanır. Ama amaç ne? Büyük olan, değeri büyük olan kazanıyor. O zaman Burcu buraya öyle bir şey yazacak ki hem Kadir'in hem Faruk'un yazdığı kağıttan daha büyük olacak. Peki şimdi tan yirmi dokuz. Şimdi tan yirmi dokuzla bunların kıyasları biraz zordur. Ama ben şöyle yaparım genellikle. Çemberimi çizerim. Tamam mı? Şöyle koordinat sistemini oluşturdum. Canlarım tan yirmi dokuz dediğim şöyle bir yirmi dokuz derecelik açı kopardım. Şurası yirmi dokuz. Hatırlıyorsanız tanjantın değerini teğet çekerek buluyorduk. Şurası tan yirmi dokuz. Peki düşünsenize şurası dokuz olsa, hani kağıt katlanmadan önce seksen dokuz olsa sinüs seksen dokuzu nasıl buluyorduk? Şuradan altmış derece daha toplamda seksen dokuz oluyordu. Şunun yerden yüksekliği olan yani şu siyah birim sinüs seksen dokuz oluyordu. E peki şu an Burcu tan yirmi dokuz yazdığı zaman oyunu kazanıyor mu? Hayır. Faruk kazandı çünkü sinüs seksen dokuz bundan daha büyük. O zaman şu an burada netlik yok. Peki ne yapacağız? Kotanjant kırk üç. Şimdi canlarım adınız gibi bileceksiniz burayı. Bak adınız gibi. Kotanjant kırk üç. Ö S Y M sıralamalarda sever bunu. Tanjant kırk yediye eşit mi? Evet eşit. Peki tanjant kırk yedi birden büyük mü? Evet büyük. Peki kosinüsün şu değeri birden küçük eşit. Bunun bu değeri birden küçük eşit. Çünkü kos ve sin birden küçük eşit. O zaman burası her zaman birden büyük olduğu için Burcu oyunu kazanacak. Bu kadar. Şimdi geldim sekant bir. Şimdi sekantın buraya hangi açısını yazarsa yazsın. Zaten dar açı yazmış. Sekant bir. Arkadaşlar bu ifade birden büyük eşittir. Peki niye? Hocam sekant dediği şey şu değil mi? bir bölü kosinüs bire eşit. Tamam. Peki kosinüs bir de bir basit kesir mi? Evet. Değerini bilmiyorum ama sallamasyon. iki bölü yedi gibi olsun. beş bölü sekiz gibi olsun. E sen bunu ters çevirip çarparsan sekiz bölü beş olmadı mı? Oldu. Bileşik kesir geldi mi? Geldi. O zaman sekant biri yazarsa da oyunu kesinlikle kazanır. Cevap Denizli. Çok ama çok tatlı bir soru. Geldim üçüncü soruma. Şimdi Tombiş var. Tombiş ne yapıyor? Kafese girmeye çalışıyor. Ne yapmış? Kafesin ilk başta kapalı hali bu. Sonra kapısını açıp içeriye girecek. Tamam mı? Kenar uzunlukları on birim olan bir kare şeklinde. Kapıyı herhalde Tombiş açacak. Tombiş kapıyı sekiz birim araladıktan sonra kafese girebilmektedir. Şey var ya. E, Ya iyi bir büyük bir YouTuber vardı ya. Hani bir videosunda şey diyor, kapıyı açıyor abi diyor benim kedi. O da diyor ki iki bin beş yüz lira veririm. Ondan sonra adam bir seviniyor. Aynı o misal. Enes Batur, Enes Batur. Aynen. Şimdi orada çok güzel bir video var. Bilmiyorum izlediniz mi? Hemen bir sahneyi değiştireyim. Olay değişecek ama kusuruma bakmayın. Enes Batur diyor ki işte o kedi işte kapıyı açsan iki bin beş yüz lira para vereceğim sana. Peşine adam o kadar umutlanıyor ki kedinin o kapıyı açmasını bekliyor ki gerçekten de açıyor. Tabii videonun sonrasını izlemedim ama çok tatlı bir video. Şimdi gelelim bizim meseleye. Tombiş kapıyı açmış. İçeri girecek. Kusura bakmayın belki böyle arada bir ufak ince şeyler söyledik ama burada alfa açısının sekant değeri nedir? Ben şimdi bunu iki yoldan yapacağım. Önce birinci yol. Bak şimdi burada şunu görmek zorundasınız. Canlarım ben burayı birleştirdiğim zaman şurası kaç birim? on birim. Şurası kaç birim? on birim. Şurası da kaç birim? sekiz birim. Oluşan üçgen şöyle bir üçgen. Hemen çizdim buraya. Ne geldi? Şurası on. Şurası on. Burası sekiz. Şu alfa, ben buranın sekantını istiyorum. Çok basit. Nereden bulacağım? Kosinüs teoreminden. Birinci yol ama. sekizin karesi altmış dört. Hemen orayı bir sil. altmış dört eşittir. onun karesi yüz. Artı yüz eksi iki çarpı on çarpı on çarpı kosinüs alfa. Peki burası iki yüz yaptı. Attım karşıya, eksi yüz otuz altı geldi. Tamam mı? Peki burası ne oldu? Eksi iki yüz tane kosinüs alfa geldi. Eksiler birbirini ne yaptı? Götürdü. yüzü yani yüz otuz altıyı iki yüze böleceğim. Cevap gelecek. Peki canlarım ikiye böldüm. ikiye bölersem ne olur? altmış sekiz. ikiye böldüm yüz. ikiye böldüm otuz dört. ikiye böldüm elli. Bir daha böldüm on yedi bölü yirmi beş. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama kosinüs alfa buradan kaç geldi? on yedi bölü yirmi beş. Peki benden ne istiyor? Sekant. Sekant neydi? bir bölü kosinüs. bir bölü on yedi bölü yirmi beşten cevap yirmi beş bölü on yedi. Cevap hangi şık? B şıkkı. Bu birinci yol. Peki ikinci yol ne? Arkadaşlar ben şuradaki açıyı kopardım. Ne yaptım? Parçaladım daha doğrusu. Şuraya x yazdım, şuraya x yazdım. Tamam mı? Şurası on birim, şurası dört birim, şurası dört birim. Ben buradan kimi bulacağım? Sinüs alfayı bulacağım. Ya da sinüs x'i pardon. Sinüs x değeri ne olur? Buradan dört bölü on gelir. Yani iki bölü beş.
Ben sinüs değil de kimi bulayım? Kosinüsü bulalım ki çünkü sekanta gideceğiz ya. Kosinüs iki x dediğim şey bir eksi iki tane sin kare x mi? Evet. Burası da bir eksi iki çarpı dört bölü yirmi beş mi? Evet. Bu da bir eksi sekiz bölü yirmi beş yani on yedi bölü yirmi beş geldi. Al sana kosinüs iki x. Ne istiyor? Sekantı, yani sekant iki x istiyor. O da yirmi beş bölü on yedi. Bu da ikinci yol. Bunu on birinci sınıflar yapar. Bunu on ikinci sınıflar yapar. Onu da söyleyelim. Geldik dördüncü sorumuza. Evet, dördüncü soru mükemmel ötesi bir soru bak. Mükemmel ötesi. Gerçekten benim son zamanlarda gördüğüm çok tatlı bir trigonometri sorusu. Bak şimdi bunu niye böyle söyledim? Eğer ki on ikinci sınıfsan, mezun tayfaysan yarım açıdan hızlıca yapabilirsin. Ama peki on ikinci sınıfta yarım açıyı görmedin, ifadeyi göremedin. Ne yapacaktın? Şimdi size bu soruyu farklı bir yöntemle yapacağım. Peki hemen şuradaki D E C üçgenine baktık. Burada C N bölü D N oranını istiyor. Peki canlarım, hemen sahnemi şöyle yaptım. Üçgenimi buraya büyük bir şekilde çizdim. Buraya D yazdım, buraya E yazdım, buraya C yazdım. Buradan bir açıortay kopardım. Geldim. Burası ne oldu? Niğde'nin N'si oldu. Şurayı istiyor. Ben buna Manisa'nın M'si, Niğde'nin N'si diyelim. Tamam mı? Ve şu uzaklığa da şu an normalde bunlar birbirine eşit ama öyle demek istemiyorum. Buraya K yazmak istiyorum. Normalde K dediğim M artı N. Şimdi canlarım düzgün beşgene bir gidelim. Düzgün beşgenin bir dış açısı üç yüz altmış bölü beşten yetmiş iki. Peki şuralar her zaman otuz altıya otuz altı. Burası kaç? on sekiz. Burası kaç? on sekiz. Şimdi lütfen hocanızı çok ama çok iyi dinleyin. Bakın şu üçgeni şöyle yapacağım. Hemen şuradan göstereyim. Şurası D olacak. Şurası E olacak. Şuradan aşağı dikineceğim. Bunu kim yapıyor? Matematiğin Fatihi yapıyor. Selam olsun. Gerçekten mükemmel ötesi. Yani trigonometride ondan böyle güzel sorular paylaşıyor da. Hemen şuraya ben K dedim. Şuraya da otuz altı dedim. Tamam mı arkadaşlar? Biraz önce size bir şey öğrettim. Onu gördüğün an soru bitiyor. Bak şuraya K çarpı sinüs otuz altı dedin. Buraya ise K çarpı kosinüs otuz altı dedin. Arkadaşım şurası D, şurası E, burası benim indirdiğim H'ım. Yani sen buradan aşağı diki indirdin ya. Şurası ne oldu? K tane kosinüs otuz altı geldi. Burası da K tane kosinüs otuz altı gelecek. Niye? İkizkenar üçgen. Soru bitti. Bak şimdi açıortay uygula. K'nın iki K kosinüs otuz altıya oranı eşittir M'nin N'ye oranına eşit. K'lar birbirini götürdü mü? O zaman bir bölü iki tane kosinüs otuz altı M bölü N. Benden ne istemiş? C N. Yani N bölü M'yi, o da iki tane kosinüs otuz altı. Çok ama çok tatlı bir soru. Bak onu söyleyeyim. Şimdi bilenler sinüs teoreminden gidebilir. Şurada bir sinüs teoremi, şurada bir sinüs teoremi. Sonra yarım açıya gidip soruyu çözebilirler. O da size kalsın. Hemen sahnemizi değiştirelim arkadaşlar. Bence sizin için tekrar söylüyorum, çok güzel sorular alıp size bu işi öğretici sorular alacağım. Yani sizi böyle olimpiyata hazırlamıyoruz. Neye hazırlıyoruz? A Y T sınavını hazırlıyoruz. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir, iki bin yirmiyi baz alarak sorular alıyorum. Onu da söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz canlarım. Hoşça kalın.